Arkadaşlar bu kadar iyi bir sistem yapmış ama petine tıklıyorum. Böyle bir şey.
Bugün hava durumuna bakacağım.
Yandakiye tıkladım. Farklı slot açılıyor. Envanter peti envanterime geliyor. Çok güzel. Bu böyle ben hemen. Ha, bu da bu beş tane Ege atacağım. En son T-Rex çıkarmıştım. O da burada. Dur sen. Ay benim Brontosaurus. Brontosaurus özelliği neydi lan? Unuttum.
Ee,
Bakalım belki.
Elmas Çukurova'nda mı acaba?
Bekle bunu ben. Tam yok full full. Başlayalım.
Aa,
Envanter Max.
öyle inşaat hala devam ediyor.
İnşallah bu değerli değil.
Ne bileyim ya, işte farklı bir mantar çiçek. O yüzden bakabilirim. Daha sonra koydum. Yapmasana. Yapmasana.
Sana ne?
Kuşların orada yapma geri zekalı aptal seni.
İşte bu yüzden süresini artıracağım, bitmiyor. Abi mak makineyi çalıştırsana.
Abi. Ya Oğuz abim gebersin de ben de kurtulayım Allah'ın aşkına
Çalıştırmadım ben.
Başlayalım.
ya.
Çalıştırmadım ben.
Abi ya niye üç ay
Eee niye çalıştırmadın?
Öyle çalıştıramadım.
niye? Abi niye üç ay Yiğit'in yaptıklarını bilmiyorsun sen ya Musa'yla.
Nasıl çalıştırmadın? Piç sular akıyor mu?
Ona hiç ceza vermiyorsun. Yiğit'in cezalarını hep bana veriyorsun ya. Hiç ona ceza vermiyorsun. Hep bana veriyorsun.
Kuş geliyor.
Sen akıllı mısın, mantıklı mısın, akılsız mısın?
Kes sesini. Bırak şu geri zekalı. Ver deyince ver bir dahakine.
Ay
Ben akıllı dursam yine mi üç ay verecek?
Yok.
Akım.
Sen akıllı bir insan değilsin. Deli bir insansın.
Yani adam akıllı durursam sürem ne kadar olacakmış? Peki? Ya sana insanca soru soruyoruz.
Ben cevap
Yapacağımız iş yok çünkü. Ondan sonra ağzına
Wow.
Nasıl oturtabiliyor
İnsanlar sana soru soruyor. Bir şey demiyorum ben. Bir de yirmi saat hep soru soruyor. Soruyu saniye soru soruyor. Akıllı sorursam ne zaman vereceğim lan telefonumu? Ha? Ha?